Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Yiğit Korkmaz. Bugün sizlerle birlikte Clash of Clans ve Hoş Geldin Şef serisinin yepyeni bir bölümüyle beraberiz. Şu anda gördüğünüz gibi yukarıda 2 inşaatçı yerine 3 inşaatçım var. Bunu video dışında elmas kasarak yaptım. Maalesef video alamadım. Çünkü bugün için bir tane video hazırlamıştım. Brawl Stars videosu 10 atmıştım. Büyük ihtimal siz bu videoyu yarın izleyeceksiniz. Yani 17 Haziran'da. Like atmayı, abone olmayı ve sadık için aktif etmeyi unutmayın. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Bugün ne yapacağız? Eğer zamanımız yeterse büyük ihtimal taşla bitireceğim. İki tane yükseltme yapacağım. Bir hava savunması, diğerine daha karar vermedim. Şimdi ilk önce ne yapmamız gerekiyor? Bir tane eğitim iksiri kullanıp 90 bin yerine ortalama bir 76 bin kadar altın kasmamız gerekiyor. Abi bu aralar çok fazla iksir çıkıyor. Eyvallah da bana altın lazım. 2000 altın ne abi ben? Yani ben bayağı kupamı da yükselttim. O kadar düşük bir kupada da değilim. Ve ben 600 kupa, 500 kupama rağmen rütbesiz kişiler geliyor. Şunlar bir dolu olsaydı ya. Ben en iyisi güzel bir köy bulup geleyim arkadaşlar. Dostlar evet. Dostlar evet, devam ediyoruz. Şu anda önüme 35.000 altınlı bir köy çıktı. Tek korktuğum şey şu anda havan ve klan kalesi. Klan kalesi Allah'tan boşmuş. İlk önce şunları bir alayım. Kenar temizliği yapmak önemli bu oyunda. Yoksa stratejiniz bir anda çöpe atabilir. Ben çok fazla iksire bakmıyorum şu anda. Çünkü iksirle artık yükseltecek bir şey kalmadı. Ben laboratuvarda fullledim. Yani şu anda duvar kırıcı da bitsin. Laboratuvarım komple. Max, yani balondan duvar kırıcısına kadar. Her şeyin max level. Şöyle biraz oyalasana şunları ya. Tek havan mermisine gitme ya. O kadar sana level bastım, sen tek havan mermisine gidecek yüzü nereden buluyorsun ya? Bütün okçuları mecbur olarak oraya attım. Çünkü alttaki depoyu aldık. Gibi gibi. Umarım bütün altını alırız ya. Ya da alamayacağız büyük ihtimal, havan engel olabilir. Bari yüzdeli alalım da kupa kaybetmeyelim abi. Yapacak bir şey yok, canımız sağ olsun.
Ne oldu? 24.000 altın, gayet güzel. Ben bu ordunun aynısından bir tane daha basacağım. 24, 25, kalan da dev. Tamamdır, iyi. Burada biraz daha farklı ama olsun. Gördüğünüz gibi laboratuvarım komple full. Son olarak duvar kırıcı vardı. Duvar yıkıcı. Eskiden duvar kırıcıydı, artık yıkıcı olmuş. Onunla max level'e gönderdim. Bununla birlikte laboratuvarımız artık bitmiş oldu. Duvarlara yükleneceğim. Savunmalara yükleneceğim. Hava savunmasından sonra şu ikisinin bir level kalıyor. Okçu kulesiyle topun. Depolarımı yükselteceğim. Şu toplayıcıları yükselteceğim. Kışlarımı zaten yükselttim. Şunu da yükselteceğim. Maksimum olacak. Yani o kadar. Orada kamplarımı zaten maksimum levele getirdim. İlerleyelim. Oh, hasta başı toramana. Ben yine ganimet bulayım geleyim. Arkadaşlar inanır mısınız? Ondan bir köy sonra böyle bir ganimet çıktı. Peki ben bunu kaçırır mıyım? Asla. Bunu kaçıran vatan hainidir. Net. Çok sakat. Gerçekten yani. İnanılmaz sakat yere denk geldim. Ya ben sizi yerim ya. Şöyle 10 tane okçu buraya bir salalım. O da ölene kadar. Tamam ya, aldık. Vatanın ganimeti oynuyorum. Yıldız'da çok bir işim yok da yine de lazım. Yani olsun. Yani yok olmasın yani. Var olsun. Olmamasından daha iyidir. Devler gerçekten işimi kolaylaştırıyor yani. Bunu tank görevi görüyorlar. Ve bu gerçekten çok işime geliyor benim. Barbarlar da oradan bir tankçılık yapıyor. Helal lan size. 82.000 altına çıktık birden, büyük ihtimal bununla itibaren ne yapacağız? Aa, Brahmamız öyle bir andır ki büyük ihtimal yapamayacağız. Barbarlar belediyeyi yıkarsa yaparız. Hatta yaptık yaptık. Tamam. Altınımız şu anda yeterli hava savunmasını basmak için. Fakat ben havanı taşla bitirip yeni bir yükseltmeye de gideceğim.
Dur lan, hatta 3 yıldız gelme olasılığı var. Okçular var arkada bayağı. Yok, gelmez gelmez. Top harcar biz. Harcar biz ya. Canımız sağ olsun. Kanka sen ne alamazsın be. 54.000 altın, 90.000 iksir, bayağı iksir verdi. Bayağı bayağı. 13 elmasa indim mi? 15 elmas. O zaman ne yapacağız arkadaşlar? Bir tane engel kaldıracağız. Hatta orada 2-3 tane daha engel varmış. Bir de şurada bir tane savaş atalım. En azından kupamız azıcık yükselsin. Güzel. Yıkıldan yalnız 3 gelir. Rahat 3 gelir. Ben yalan söylemem dayı. Rahat 3 gelir. Rahat rahat. 3 geldi. Burada da en önemli şey 6. inşaatçı. Eğer güzel bir şekilde kasabilirsem hesabı belediye binası 10 ile 11 arasında alırım. Tamam, 3 yıldız aldık. Rakip veya 3 yıldız alabilirse alır. 3 yıldız aldım zaten, rakip %37 bile alamadı. Aga. Şunu alsan. Buradan galiba bir şey çıkmadı. Şansımızla. Abi normalde taşları harcamam gerekiyor ama söylediğimi yapın, söylemediğimi yani kankırı gibi söyleyeyim. Ben izliyorum arada sırada, sözler hoşuma gidiyor. Söylediğimi yapın, yaptığımı yapmayın. Güzel söz. Bir ayağımla bacağımı vurdum ben galiba, bir daha vurayım. Taekwondo'dan geldim, inanılmaz yorgunum yani. Şimdi ne yapacağız? 16 taş ver oğlum. Seviye 2 havan. Havan max. Bir tane bu max. Sol taraf aslında komple maksimum levelde. Bunu da maksimum levele gönderdik. 12 saat sonra sabah 11 civarlarında bu da maksimum seviyede olmuş olacak. Ben burada eğitim iksiri boşa gitmesin diye tekrardan yapacağım hortumu. Ne yapacağız? Ganimet kasacağız. İksir harbiden çok boş. Yani gerçekten çok fazla boş. 50 bin, 20 bin. Bunu da verelim inşaata. Sonrasında bir şeyler yaparız. Oh. Güzel bir şey ver be. Güzel bir şey ver.
22.000. Sadece yükseltme için değil, biraz da altın arıyorum ben. 28.000 ucundan kurtarır gibi. Yok be. Daha iyi ganimetler gördüm ben. Hatta az önceki daha iyi ganimetti be. 33.000 kurtarmaz mı? Yok. Bu köyden zaten doğru düzgün yıldız alamayız. Büyücü kulesi var. Abicim şöyle güzel bir ganimet ver bize, değil mi? O kadar izleyiciler ayıp olmaz. Hadi 40.000 ya. Yapacak bir şey yok. Abicim oraya niye barbar atıyorum ben mal gibi. Tüm barbarları savaşıyor. Çok yanlış yere gittiniz devler, haberiniz olsun. Harbiden inanılmaz boktan yere gittiler. Gidilebilecek en boktan yere gittiler. Devler uçmasın ha, bütün her şey suya düşer. 3 geldi zaten, onu biliyorum. Bu arada bu benim son elmas harcayayım. Elmas. Abi Türkçem. Son elmas harcayışımdı. Şimdi gerçekten biriktirmeye başlayacağım. Şimdi 4. inşaatçı var. 5. inşaatçı var da. Tamam, 3 yıldızımızı aldık. Bu bize yeter. 22 kupa da aldık. Bonusla beraber 40.000 altın oldu. Bir bakalım, 552 kupadayım. Ben en aşağıda mıyım? En aşağının biraz da üzerisindeyim. Bronz Ligi 2, Bronz Ligi 1 ne zaman oluyor? Ha, bro. Ortalama 100 kupaysa 700 kupada. Bence 800 kupada Gümüş Ligi'ne çıkıyoruz, bir bakayım. Aynen, 800 kupada çıkıyoruz Gümüşe. Ondan sonra altın, kristal, usta, şampiyon. Şampiyon da zaten 2000 altın, 2000 altın diyorum. Elmas veriyor. Şimdi ne yapacağız? Okçu kulemizi 4. seviye vereceğiz. Ve bugünkü videomuz bu kadardı. Like atmayı, abone olmayı ve sadıkçı aktif olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler.